Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsol olan Serdar. Bugün sizinle Jurassic Craft'ın yirmi dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Ve e, dört gün sonra sonunda geldi. Çok ısrar ettiniz, çok istiyorsunuz biliyorum, hala e, çekmeye devam edeceğim işte bu seride. Ve e, yani sürekli devam edeceğiz bu seride. Hiç durmadan e, bol bol devam gelecek yani sezon finaline kadar. Sezon finalinden sonra böyle bir iki hafta dururuz. Sonra tekrar güzel bir mod paketiyle, hatta iki tane mod paketleri birleştiresim var. Hatta yüz yirmi moda kadar çıkasım falan var böyle. Ee, bakalım yapabilecek miyiz? Şimdilik bu şekilde ilerleyelim. Birkaç tane güzel mod buldum ama onları eklersem hiçbir yararı olmayacak bana. Dünyanın hepsini yenilemem gerekiyordu. Düşündüm ama yani sezon finalini de yakında vermek istemiyorum. Biraz daha bitmek istiyorum şu dinozorlarım özellikle. Neyse, e, hemen videoya girmeden önce, asıl olaya girmeden önce like atarsanız öncelikle çok sevinirim arkadaşlar. E, şöyle güzel like'larınızı bekliyorum. Bu arada e, büyük ihtimalle hastalığım geçti. Sesim iyi, burnum akmıyor, boğazım ağrımıyor. O yüzden e, çok sevinçliyim doğrusu söylemek gerekirse. Çünkü sesim falan farklı geliyordu. E, ben de değişik hissediyordum. Neyse. Burada bir yumurta bulunuyor değil mi? Herreros'umuz. Onu koyarken ben de size ne yapacağımı açıklayayım. Biz bir e, şey yapacağız. Bir şey yapacağız ama ne yapacağımı söylemedim. Dur, ben de unuttum şu an adını. Hatırlayacağım bir dakika. Geliyor geliyor bir dakika. Oo, nasılsın konsol, Konsolarus mudur o arkadaş? Adının... Aa, buraya koymuşum zaten bir tane Gallimus. Ben hala ne söylemedim değil mi? Jeep, jeep yapacağız, jeep. Sonunda söyledim ya. Bir jeep yapacağız. Şu çok büyüdü. Bunun yerini açacağım demiştim, açmadım. Bayağı büyüdün sen ya. Adamsın be. Tamam. Sen öyle kalırken biz de diğerlerine bakalım şimdilik. Bunun adını okçuk şey e, Legolas koyalım şimdi. Benim canım istedi onu. Size sormadım bunu. Kimse de bir şey dememiş. Yaratıcı öyle fikir vermemiş. Benim de aklıma geldi. Ok atıyor ya o. Adını Legolas koyuyorum. Legolas da e, işte bir tane filmden. Filmin adını şu an unuttum ya. Yüzüklerin Efendisi miydi? Yoksa karıştırıyor muyum? Hobbit miydi? Kar- karıştırmış da olabilirim. Neyse, ben o kadar zaten e, o efsane filmleri, dizi, film serileri izlemiş değilim. Harry Potter olsun, ne bileyim Saw, işte e, Hızlı ve Öfkeli serisini falan da izlemedim ben. O kadar çok uzun serileri izleyemem lan ben. Ne bileyim, tek olacak, öz olacak. Mesela örnek veremiyorum şimdi ama <laughs> yani öyle şeyleri seviyorum. Ne için geldim lan ben buraya? İsim etiketi için. Benim bu arada isim etiketi varmış sandığımda iki yüz tane falan. Onları da hopur hopur harcayalım. Da isim etiketi bulamıyorum şu an.
Hah, buradaymış. Bir tane kalmış lan galiba. Neyse, senden de hemen bir e, Legolas yapalım abi. Legolas. Hop. Yavaştan bitiyor. Şeyimiz zaten, experience'ımız. Ama sıkıntı değil. Aa, size, sizi bizimkiler ayırmamamızı istiyor, tamam mı inek? O yüzden ikiniz ayrılmayacaksınız ama sen ölüyorsun. Yani şeyden ölüyor. Bu, bunu doyurabiliyoruz ama yani canı bittiğinde bunu yedirebiliyoruz ama bunu yediremiyoruz. O yüzden e, annesini de saygı duyacağız. O bir tane Golden Lasso yapıp direkt onlara özel bir kafes yapacağım. Onların kafesi bu arada karada olacak. Böyle adada değil. Onlar daha önemli benim için çünkü. Üf be Aziz Arus be. Ne oldu sen be? Sana burası yetmeyecek oğlum ya. Çok hızlı gelişiyorsunuz. Gözlerimin önünde büyüyorlar. Hah. Sanki böyle bir bebeğim var ve onların hepsini kayda çekiyormuş gibi hissediyorum. Dilpo. Dilposaurus. Senin adın artık Legolas. Oturma, kalk. Sevmelisin. Dilposaurus olan Legolas. Sen artık Legolas diyeceğim. Çünkü ok atıyorsun. Legolas da bir okçuydu. Gözlerin, elf gözlerinde görüyor Legolas. Hatta bak bir dakika, elf değil, dinozor gözlerinde gözlüyor. Legolas diyeceğiz artık. Seni, seni de panzer gibi bir şey koyasım var ama. Dur bakalım ya. Her bölüm böyle bir şey koymaya aklıma, aklıma gelenleri koyacağım işte. Şimdi başlayalım artık şu bizim jipimize. New Jeep, New Hummer. Bakın Hummer var. Hummer diye bir jeep var. Bir de tam böyle hani safari arabası var. Ben zaten e, bunun harita değiştirmeden önceki yap, şimdi yap, mavi nerede lan? Mavi yapmıştım. Ama çok kasıyordu, oynayamamıştım. Zevkini çıkartamamıştım. Şimdi bunu yapacağız. Uzun bir craft bizi bekliyor. Demir yetmeme şansı bayağı yüksek. Game mode kullanma şansım da e, yüzde doksan dokuz nokta dokuz gibi gözüküyor. Çünkü siyah yünüm yok arkadaşlar. Affınıza sığınarak onu kullanacağım. Şimdi en başta şundan başla. Ha doğru ya. Şu steel rod'dan yapmamız lazım arkadaşlar, bir sürü. Onun için şunu şöyle böldüm abi. Bunu da şöyle bölüyorum. Ve acayip şekilde demirimi pat. Bir altmış üç tane yaptım. Yetmezse bir daha yaparım. Şimdi sırayla. Sıra sende yapalım. Seni de şöyle koyduk. Bir tane parçasını bitirdik. Small, ha, siyah yün mesela yok. Ona en son geliriz. Deri. Deri var abi. Deri olmaz mı ya? Biz inek katliam yaptık buralarda bir yerde. Ha. dört tane yapacağım. Yeter mi lan? Yeter yeter.
Sen değil. Hayır pardon, bundan bir tane yapacaktık değil mi? Bundan hemen şöyle pıt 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 pıt. Her şeyde şu e, steel rod'u kullanıyoruz nedense. Camımız var. Engine'den yapmadan önce steel panel. Steel panelden bir iki tane yapacağız. Sonra şunları şöyle koyup içine de boom diye bunu yerleştireceğiz. Bunu al. Engine'imiz de hazır. Burada Jeep Intrader denen bir şey var. Bucket seat. Oo, yün ihtiyacımız var. Herhangi bir yünüm var mı lan? Herhangi bir yün de mi yok? Siyah yün varmış. Aa, siyah yün var. Zaten şunu yapacağım. O ona da anca yetiyormuş ya. Vay anasını. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Ortasına da iki tane yünü çaktık mı? Çakarız böyle. Bunu da böyle alalım. Şunu şuraya, şuralara şunları. Bir tane daha yaptık. Tamamdır. Ortasındaki şeyi de yapalım hemen. bir, iki, üç, dört oldu arası, çaktırmayın. He, bu nasıldı şimdi? Ha, tamamdır. Bunu da yaptım. Bunları buraya koyalım. Tamam mıdır her şey? Camımızı alalım şuradan hemen. Bir tane cam yeterli olacaktır. Şimdi game mode'a giriyoruz. İyi, yetkim yok değil mi? Her seferinde bunu bana yazıyor ya. İçim böyle bir diyor yapma Serdar yapma. Ama diğer tarafım diyor ki şimdi iki saat ahtapot mu öldüreceksin? Diğer tarafımı dinliyorum ben de. Çünkü haklı oğlunu. Ahtapot öldürmek mi istiyorsunuz? Bölümü bitireyim mi ondan abi? yirmi dakika ahtapot mu arayayım? Atara geldik bak. Şimdi böyle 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 böyle. Ananı yetmedi sandım. Yet Tam yetti lan. Oğlum ne kadar da otuz iki tane zaten zor bulmuşum. Şimdi her şeyi yerine, yerli yerine yerleştirelim. Sen buraya. Sen de şuraya. Cam buraya. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Ve jipimiz hazır. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Ne oldu lan oraya? Bugündür inşallah. Çünkü öyle bir şey olmasını istemiyor. Wow. İstemiyor wow. İstemiyorum aynen. Evet, jipimiz hazır. Of be. Oyun konsolunun jipi. Çok havalı lan. Ses çıkartıyor mu? Bir hafif ses duyuyorum ama.
Oğlum safari jipisin, hızlı gitmen lazım biraz. Senin özelliğin yavaş gitmem yoksa lan. Bir de motosiklet mi yapsak ya? Acayip canım çekti ha. Motor daha güzeldi sanki ama bu da hoş gözüktüğü için bunu da yaptım. O yüzden bunu da şu birazdan süreriz bunu zaten bunların ikisinde. Şu otlar yüzünden oluyor bu. Şey oluyor böyle otlar yüzünden. Y-, yükselip kalkıyor. Bak ota geliyor bak, görüyor musun? Dur bakayım. Dur dur dur. Üzerine çıkılmalık yer var mı lan? Yok mu? Tamam. Hemen gidelim, bir tane daha yapalım. Şurada bir tane boşluk bırakmışım ben yanlışlıkla. İçinde canavar spawnlanıp duruyor. O creeper'lar geçen oradan çıkmış. Duyunca ben de kendime kızdım. Az kalsın ölüyordu bizim güzelim şeyimiz. Ne onun adını unuttum ya. Neyse şimdi boş ver onu. Ben önceden mavisini yapmıştım. Şimdi yine mavisi mi kolay, kırmızısı mı kolay? Kırmızısı daha basit benim için. Çünkü her yerde, hatta sarısı daha basit. Oo, bu altınmış lan. Neyse bu da harbiden basit. Altının bir sürü vardı benim. Aşağıda da bir sürü var. Tamam, altınlısını yapıyoruz. İlkten bir altın bloğunu oluşturalım. First item'ımız budur abi. Bunu yaptık. Sonra dört byte seed. Seed. Konuşamadım. Biz bir yine ya da girip ee, yün yazalım, tamam mı? Bir iki altmış dört siyah yün alalım. Tamam, siyah yün alalım. Siyah yün önemli. Kullanırız. Kötü şey yapmayın. Kul-, kullanırız. Siyah yün kullanılır. Bir seed'imizi oluşturduk. Şimdi sırasıyla devam edelim. Burada bir tane araba var lan. Çok üstü kapalı bunun ama. Aynen. Bunun üstü açık. İyi ki bunu yapmışım ha. Bunu görseydim bunu yapardım büyük ihtimalle. Aklım ona giderdi yani. Engine'ini yapalım hemen. Engine'i basit zaten bunun. İki tane şundan. Ama şey kalmadı. O yüzden Broad'dan yapmak için şöyle, hatta şu şekil yaparsak daha mükemmel olacaktır. Şuralarda on altı tane geçirirsem, şunları da on altı tane yetecek kadar, evet kırk sekiz tane yeterli şimdilik. Şuraları şöyle yapıyoruz. Tabi böyle değildi ya bu herhalde. Yine şaşırıyorum kendim ben ama. Neyse, nasıl yapacaktım lan seni ben? Heh, hatırladım. Şuraya yok. Ortaya işte ya aman. Bunlar da buraya geldi mi engine'imizin bir tanesi hazırdır. Sonra e, Dirt Bike Handlers denen şeyi yapalım. Göremedim lan ben. Ay.
Heh. Bunlar buraya. Sen de gel. Vallahi iron bitti ya. Bir ara madene gideyim. Vallahi bir ara madeni yapalım. Güzel olur. Tabi videoda yapmam da ben. Neden? Çünkü videoda çok sıkıl. Ben bile sıkılıyorum. Çünkü ben normalde madenlerimi şarkı dinleyerek yaparım. Tabi peaceful alıp yapıyorum çünkü ee, şarkı dinlerken canavar sesine odaklanamadığım için genellikle ölüyorum. Ölmekten de nefret ederim biliyorsunuz. Al işte örümcek sesi. Mesela bak şarkı dinleseydim şu an imkansız onu duymam ya. Öyle dedim size yani ben. Tamam. Bunları yerlerine teker teker yerleştirelim şimdi. Sen, sen, oğlum seni öldüreceğim sabah olsun da sen bir gör. Motorumuzu da yaptık. Bir uyuyalım hemen. Şimdi kaç dakika olmuş ki lan? Vay anasını, on üç dakikada bu kadar güzel craftlar yaptığımıza göre hızlanmışız. Şuraya buraya coşmuşlar ya, her yerde dolu ya. Hay Allah. Dur bir arkadan ineyim. Motorla ineyim aşağı. Uf. kırk altı canım var. Örümcek sesi ne taraftan geliyor bana bunu söylesene bir. Aa, tam altında. Şerefsiz. Heyecanlanma lan. Of, tam uçacaktı üzerime var ya. Gel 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 gel. Birazcık seninle erkek gibi konuşalım. Lan motoruma niye vuruyorsun? Vay anasını, motorun canı gitti. Woo, motor iyiymiş ama ha. Ön kaldırma falan var mı? <laughs> Cidden iyi anlıyor. Motorun canını arttırma var mı ya? Kendi kendine mi doluyor? Ne? Yemek mi yediriyoruz? Ha, bunun tool'ları vardı değil mi? Neden yapacağız? Bak mesela burada hammer, hammer cage, screwdriver, screwdriver, wrench. Yapalım hemen şurada iki dakika. Bakalım ne işe yarıyormuş. Aha, kalp düştü lan. Bir dakika bir dakika, ne işe yarıyor bu? Ha, canım fulluyormuş. Üf be. Neyse, denemiş olduk en azından.
Canını doldurduk ama oyun crash verdi. Nedenini bilmiyoruz. Neyse. E, önemli olan bizim için do-, canını doldurmaktı. Bir daha da bu motorla adamlara saldırmıyoruz. Oh yes. Evet, o sesi nasıl çıkarttım bilmiyorum. Oyun dondu çünkü yeni başlattım direkt. Girdiğim gibi başlattım. Şuradan çekeceğim. Oha, zıplıyor mu bu? Yok artık. Ha, aşağıdaki yeşil var, oymuş demek ki. İyi zıplıyor lan. Valla. Bir at gibisin. Ya cidden at gibi. Yani atın şeyi motor hali. Ama daha iyi. Bak bak mesela şöyle. O bana ok atıyor. Ya ben daha fazla girmeyeceğim bununla yarışa. Yarışa diyorum. Kavgaya falan ne bileyim. Ölüp ölüp duruyor bu motor. Sonra bir de crash yiyoruz üstüne. Güzel oluyor. Tamamdır ya. Bunu da kenara... Vay. Düşme de. Heh. Tamam, bunu da kenara çektim. Heh. Tamamdır. Arabamız da burada. Arabayı da güzel çekip kenara ya. Böyle. Aa, bunun içine bir şey koyabiliyormuşuz. Arka kasaya tıklayınca mı oldu? Aynen. Heh. Çalışma sesi güzel de devamı kötü ya. Bu da güzel. İkisine garaj yapacağım ya. Şu evin altı. Mükemmel fikir aynen. Tamam, bir dahaki bölüm büyük ihtimalle garaj işlerine gireceğiz. Sen güzel burada kaldın da şurada. Ben senin bugünü bir çözerim. Neyse bu artık. Neymiş lan? Pamuk mu? Pamuktan mı yani bunların hepsi? Oğlum vallahi her yerde pamuk ha. Haklısın sen lan. Ay, çekeceğim şunu şuraya. Gösterici yapar gibi böyle. Çek kenara. Oh. Bu ne lan? Oha, çok iyi. Bu arkadaşlarımızla iletişim için yapılmış bir şey. Bak mesela bunu kaz anlamında mine vay be. Bak şimdi. Look. Hani şuraya bak. Look. Bak la bak bak şuna bak. Şöyle. Look. Bak bak o ne lan falan. Sonra go buraya git. Ya da aynen. Dikkat et, şurada bir şey var. F ne bileyim <laughs> çok güzel lan. Hangi mod acaba? Tabii şu an arkadaşlarımla oynamıyorum da. Güzelmiş, modu sevdim. Arabayı itebiliyor muyuz? O arabanın üzerine çıkabiliyoruz mu? Aa, çıkamıyormuşuz. Çıkıyorum sandım ben. Dur bakayım. Dur bakayım çıkacak mı? Ya bir şey diyeyim mi size, ağzınızı burnunu kırarım ha.
Şöyle atlayayım. Aha çıktım. Jipin üzerindeyim. Tamamdır. Çıkılıyormuş. Evet. E, garajımızın kapısını Malisi Store'daki garaj kapısını yapacağım. Ama şimdilik e, birazcık şunları üzerimdekileri boşaltayım. Sonra e, dinozorlarla ilgilenelim. Siz hep istiyorsunuz zaten dinozorlarla, dinozorlarla ilgilenmemi. O yüzden biraz onlara saralım. Güzel olur. Ben de bayağıdır bakmıyordum zaten. İlgilenmiyordum şöyle doğru düzgün. Yemek falan vermiyordum. Gider onlara bakarız şimdi. Am, bunu bırak. Stiller. Şunu da şuraya bırak ya. Ne işe yaradığı belli olmayan şeyler. Onların yeri belli. Bunların yeri belli. Şu kömürü var birkaç tane üzerinde. Onları bırakalım. Senin yerinde şurası olması lazım. Aynen. Aradığım şeyi aynı yerde bulmayı çok severim ben. O yüzden şunları şuraya koyayım. Tamamdır. Bunları da buraya koyuyorum. Biraz karnım aç gibi. Balık pişirmesek. Bunu, dur şunları alayım yanıma da. Bunları beslemek için kullanacağım. Bunu ben yerim. Bir de balık pişirmeye koyayım şuraya. Dur balığı da aşağıdaki fırından pişirelim de. Kömürü zaten yiyor. Al kız. Pişireceksin bunları şimdi. Oh güzel pişiriyor. Hızlı hızlı pişiriyor. Baksana şuna. Hemen aşağı inelim. İnmeden önce birazcık et alalım yanımıza ki şu etçil dinozorlarımızı da besleriz hem. Ama bitmiş etim ya. Sıkıntı değil. Tavuk çiftliği yapmayı düşünüyorum zaten yakında. Tavuk çiftliği derken çabuk otomatik tavuk şeysi yapacağım. Tamamdır. Şimdi öncelikle baştan başlayalım bir. Şuradan. Hacım. Al al. Sen de mi istiyorsun kız? Sen, senin canın dolmuyor ki ya. Annene çiftleşirsen seni döverim ha. O annedir. Tamamdır, yeter sana. Onun yürüyüş çok güzel ya. Uf, sese bak abi, geliyorum. Al al al. Bak sana bayağıdır vermiyordum, hadi istedim bunu. Hadi sen, sen bunu hak ettin. Sen bunu hak ettin. Sana da üç tane vereceğim. iki. Bu da üç. Bu da al. Bunu da böyle. Yiyeceğim mi lan da? Acıktın mı oğlum? Acıkmışsın galiba sen biraz. Tut bakayım.
Elimde tutsam da böyle yiyor mu lan? Yok artık. Bakayım. Vallahi yiyor elimdeyken bile. Vay şerefsiz vay. <laughs> İyiymiş ya. Dur bakayım elinden yesinler. Piş piş istemez misin ha? Konsolosaurus. Bak sen benim en değerli şeyimsin. Ye. Ye ye yavrum. Ye oğlum. Ye. Al bak al al. Yemeyeceğim. İçime girmişsin oğlum niye? Al bak al. Yemeyeceksen yemeyeceğim de lan. Zorlama bari tamam. Herreros orada. Hey nasılsın? İyi misin lan? Alıştın mı ortama? Bak senin rengin daha güzel. Kırmızısı biraz korkunç gözüküyordu. Kalk bakayım ayağa. Al bakayım yiyecek misin? Gel. Gel bakalım. Sen, senin annen çok güzeldi. Çok güzel bir bayandı. <laughs> Ya şaka bir yana bunun eskisi bayağı büyümüştü ya. O da ikinci dinozorumdu. En fazla büyüttüm. Neyse. Kalbimizde yaşıyor kendileri. Sen bunu böyle yiyor musun? Yiyor yiyor. Tamam al. İstemiyorsan tamam lan. Allah Allah tamam bak. Sıra şurada Gallimimus var. Dur oğlum dur. Sakin ol dostum. Gallimimus merhaba. Al. Al bu da sevdi beni. Tamam kalk ayağa. Al. Oğlum bu da büyük olacak ha. Vallahi tipinden belli büyük olacak bu. Sana birazcık fazla yedireceğim. Dinopetleri de her bölümün sonunda kullanmayı düşünüyorum. Çünkü onu satayım. O ne lan öyle? Senden çıktı mı o ses? Çok kötü bir sesim var ha. Resmen kafa gıdıklayıcısın yani. Neyse fazla verdik diye de şımarma. Bir tane daha vereceğim gideceğim. Gece oluyor. Dışarıda yaşayan ee, canlılar da var. Şş, sakin ol. Çok çok korkutuyor beni o Stegosaurus. Ay, Triceratops yani Consolaurus. Al al al. Al Parasaurus. Senin adını da koymadığımız için böyle diyorum sana da. Üzülme tamam mı? Herkesin adını koyulacak buradaki her şeyin adı koyulacak. Sana da veremiyoruz daha fazla maalesef. Oo gel Azisaurus gel. Gel oğlum bak yavaş bu bak bu cool. Yavaş yavaş yürüyor. Bak senin başına nasıl ulaşacağım ben? Sese bak sese bak bak. Allah'ım yarabbim. Aziz.
Aziz daha fazla veremiyorum sana da. Aç değilsiniz oğlum demek ki. Çabalamayın işte. Oo bak bak nasıl nasıl çıkacaktı dışarı. Legolas. Al oğlum. Al oğlum Legolas. Ye oğlum. Hadi. Gidiyor musun? Tamam Legolas. Gidiyor muyuz? Hayır, biraz daha yiyeceksin. Buyur Legolas. Bir tane daha ye Legolas. Bir tane daha ye git sonra. Gidiyor musun? Tamam. Bay bay Legolas. Ne ne? Aziz Saurus. Daha fazla veremem sana. Özür dilerim ama veremem. Sonra obezite oluyorsunuz. Hay Allah. Nasıl çıkacağım şimdi ben buradan? Ne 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 ne. Ben, bu benim mallımdan da fark ettim. Çünkü saldırsaydım. Önce sen. Önce sen. Bir dur bir dakika sıkıyorsun. Şey örümcek. Senden de nefret ediyorum ama önce o. Nefret sırasına koyduğunda uzaktan vurduğu için o diğeri da... Lan! Geri ittirilmiyor. Bu nasıl bir ye... Oha, elindeki ne lan öyle senin? Yok artık ya. Hangi modsa var ya deli deli güçlendiriyor yani zombileri. Falan filan. Beef jerky yiyeyim. Eee şuradaki do şey domuz diyorum, ne domuzu. Aynen, bunları da aldık. Dur lan, şurada hazır bir sürü varken bunları da indirelim de götürelim. Yukarı koyalım. Senin enerjin de kömürün ne kadar kalmış bakalım. kırk dört kö kömür bloğu. Enerjiler full. Çok güzel. Şimdi her şeyi böyle yerine bir koyalım. Şunlar bizim hayvanları beslediğimiz şeyler. Sonra bunları buraya koyalım. Hı. Sonra şunu yerine, şunları yerine hatta. Tamamdır. Herkes yerli yerine geldi. Bir uyuyalım biz. Ve sonra da bölümü bitirelim. Bayağı da bir uzun bölüm olmuş. Ee, arkadaşlar video serisi, ya video diyorum. Evet, video serisi like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla Jurassic Craft gelmesi istiyorsanız da lütfen like atmayı unutmayın. Ee, bu bölümden bu kadar. Başka bir üzere. Hoşçakalın. Bay bay.